Uydular hava olaylarını küresel olarak incelememize yarayan uzaktan algılama cihazlarıdır. Uyduların en önemli faydalarından biri yer gözlem istasyonları kurulamadığı için verilerin toplanamadığı okyanus, çöl, dağlık alanlar, kutup bölgeleri vesaire gibi çok geniş alanlarda meteorolojik bilgilerin elde edilmesidir. Bulutluluk, ozon miktarı ve konsantrasyonu, buzul alanların atmosferik sıcaklık ve nem profillerinin, yağış miktarlarının tespiti, kara ve deniz yüzeyi sıcaklıkları, deniz yüzeyi rüzgar hızı ve yönünü tespiti gibi bilgiler de uydular yardımıyla rahat bir şekilde elde edilebilmektedir. Uyduların bu alanda kullanılmasıyla ilgili olarak çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş. Hava olayları hakkında verilere daha önceden ve kolayca erişmemizi sağlamaktadır. Doğru. 30-40 yıl önce toplanan verilerden yola çıkılarak bir bölgedeki iklim değişimini takip edebilir. Evet, zaten iklim değişi uzun yıllar sürer ve bu uzun yıllar sonucunda yapılan araştırmalar sonucu yine uydulardan yararlanırız. Hem meteorologların hem de klimatologların çalışmalarını kolaylaştırır. Meteorologlar meteoroloji uzmanıdır. Meteorolojiyle ilgilenen kişilerdir. Klimatologlar da iklimle ilgilenen kişilerdir. Bu yüzden bu da doğru bir öncülümüzdür. Yine uydulardan yararlanıyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Dünyanın eksen eğikliğinin sonuçlarından biri mevsimlerin oluşumudur. Mevsim başlangıç tarihindeki dünya ve güneşin konumları şekildeki gibi modellenmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 21 Aralık 21 Mart tarihleri arası Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmakta olup gece süreleri uzamaktadır diyor. Şimdi 21 Aralık'ta burası kış mevsimi. Bu tarihte kış mevsimi başlangıcı olarak kabul ediliyor. En uzun gece yaşanıyor. Bu tarihten itibaren geceler kısalmaya başlıyor. Fakat hala gündüzlerden uzun. Ama artık geceler kısalmaya başlıyor. Yani Aralık sonrasında Ocak, Şubat, Mart gitgide gitgide geceler kısalıyor ve Mart'a geldiğimizde artık ilkbahar mevsiminin başlangıcı oluyor. Bu yüzden A seçeneğim yanlıştır. Devamına bakalım. 21 Mart 21 Haziran tarihleri arası Güney Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanmakta olup gündüz süreleri kısalmaktadır. 21 Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar başlangıcı olurken Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıcıdır ve Haziran'a kadar da sonbahar mevsimi olarak geçer. Haziran'da artık kış mevsimi başlar Güney Yarımküre'de. O yüzden B seçeneği doğrudur. 21 Haziran 23 Eylül tarihleri arasında Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanmakta olup gece süreleri uzamaktadır demiş. 21 Haziran'da artık yaz mevsimimiz başladı. 21 Haziran en uzun gündüzdür Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başladığı için. Fakat bu tarihten sonra yavaş yavaş gündüzler kısalmaya başlar. Dolayısıyla gece süreleri yavaş yavaş uzamaya başlayacaktır. Bu yüzden bu ifadem de doğrudur. 23 Eylül 21 Aralık tarihleri arasında Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanmakta olup gündüz süreleri uzamaktadır. Evet, 23 Eylül'de biz artık sonbahara geçerken Güney Yarımküre'de artık ilkbahar mevsimine geçecektir ve Aralık'a kadar ki 21 Aralık yaz başlangıcı olarak kabul ediliyor Güney Yarımküre'de. O halde o zamana kadar ilkbahar mevsimi yaşanacaktır. Doğrudur. Bu yüzden yanlış olan seçeneğimiz A şıkkıdır.
Bezelyelerde bazı karakterlerin baskınlık ve çekinik durumu tabloda verilmiştir. Bir araştırmacı birinci çaprazlamada tohum şekli düz, tohum rengi yeşil bezelyeler ile tohum şekli buruşuk, tohum rengi sarı bezelyeleri çaprazlıyor. İkinci çaprazlamada çiçek rengi mor, meyve şekli düzgün bezelyeler ile çiçek rengi beyaz ve meyve şekli boğumlu bezelyeler çaprazlanıyor. Şimdi şu tarafa doğru bakalım ve başlayalım. Öncelikle tohum şekli düz demiş. Tohum şekli düzün baskın olduğunu biliyorum. Yani büyük A büyük A ile de gösterebilirim. Büyük A küçük A ile de gösterebilirim. Her ikisini de deneyelim. Sonuçlara bakalım. Tohum şekli düzle tohum şekli buruşuğu çaprazlıyor. Buruşuk kesinlikle çekinik olduğu için küçük a küçük a ile gösterilecek. Şimdi ben tohum şekillerini bir çaprazlayayım. Bir kere bu çaprazlamanın tamamı büyük A küçük a %100 elde etmiş olacağım, değil mi? Kesinlikle melez döl çıkacak. İkinci çaprazlamada ikinci durumu çaprazladığımda büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a ve küçük a küçük a elde ettim. %50 oranında büyük A küçük a melez, %50 oranında da saf baskın elde ettim. Bunlar sadece tohum şekliyle alakalı olanlar. Düz olduğunu saf baskın veya saf çekinik, saf baskın ya da heterozigot olarak söylemediği için iki durumu çaprazladım. İki durum burada. Şimdi gelelim bezelyelerin renklerine. Bizde bezelye renginde sarı baskın, yeşil çekinik. İlkinde yeşil bezelye elde etmek istediğini söylemiş. Küçük K'lerle gösterelim. Sarı bezelye elde etmiş sonrasında da ya büyük K küçük K olacak ya da büyük K büyük K olacak. Bu çaprazlamanın sonucunu yazalım. Büyük K küçük K, küçük K küçük K, büyük K küçük K ve küçük K küçük K elde ettim. 2 küçük K, 2 tane de melez elde etmiş oldum. Ya da büyük K büyük K ile küçük K küçük K'yi çaprazlayacağım ve burada yine de yukarıdaki gibi büyük K küçük K %100 oranında elde etmiş olacağım. Şöyle yapalım. Aşağıya geçtiğimde mor çiçekle düzgün bezelye elde etmemi söylemiş. Yine yukarıdaki gibi olacak. Yani ya saf baskın ya da heterozigot olacak. Çünkü mor çiçek baskındı. Şekil düz olanlar da baskındı. Beyaz renkli olanlar çekinik, boğumlu olanlar da çekinikmiş. Burada kesinlikle çekinik bir karakter elde edeceğim. Şimdi öncüllerime bakıyorum. Birinci çaprazlama sonucunda heterozigot tohum şekli düz, tohum rengi sarı bezelyeler elde edilebilir. Şimdi ben heterozigot elde ettim mi tohum şekli olarak? Elde ettim. Tohum rengi olarak da yine heterozigot elde edebiliyor muyum? Evet, elde edebiliyorum. Doğru.
İkinci çaprazlama sonunda heterozigot çiçek rengi mor, meyve şekli düzgün bezeller elde edilebilir. Tıpkı yukarıdakiyle aynı şeyi elde edebileceğim için renk olarak mor ve meyve şekli düzgün bezeller elde edebilirim. Çünkü her ikisi de baskın durumunda düzgünlü ve mor renkli olması. C'ye baktım, birinci çaprazlama sonunda heterozigot tohum şekli buruşuk. Tohum rengi yeşil bezeller elde edebilir. Şimdi bir kere buruşuk neydi? Çekinik bir karakterdi. Onun herhangi bir şekilde heterozigotu yoktur. Küçük A ile, yani küçük harfle gösterilir. Yeşil neydi? O da çekinikti. Onu da kesinlikle küçük harfle gösteririm. Onun heterozigotu olmaz. D seçeneğine bakalım. İkinci çaprazlama sonucunda homozigot çiçek rengi beyaz. Zaten beyaz çekinik ve homozigottur. Meyve şekli boğumlu bezeller elde edebilir. Boğumlu da çekinik olduğu için boğumluyu da eğer küçük K'lerle gösterirsem kesinlikle homozigot olacaktır. Bunların heterozigotu olmaz. Çekiniklerin heterozigotu olmayacağı için. Bu yüzden yanlış olan şıkkım C seçeneği oluyor. İnsanlarda hastalık yapıcı çekinik alellerin yavruda bir araya gelmesiyle meydana gelen hastalıkların görülme durumu akraba evliliklerinde daha sık olabilmektedir. Şekilde taşıyıcı anne ve taşıyıcı babadan doğma çocukların hasta olma durumları verilmiştir. Bu durumla ilgili olarak yorumlardan hangileri doğrudur? Şimdi bir kere taşıyıcı anne ve taşıyıcı babayı heterozigot yani melez şeklinde gösteriyoruz. Bu çaprazlama sonucunda ne elde ediyoruz? Büyük A büyük A sağlıklı birey elde ediyoruz. Büyük A küçük A büyük A küçük A taşıyıcı birey elde ediyoruz ve küçük a küçük a hasta birey elde ediyoruz. Erkek çocukların %50'si sağlıklıdır demiş. Şimdi erkek çocuklarının burada 1, 2, 3 tane erkek çocuğu var. %25'i hasta, %25 oranında sağlıklı, %50, %25 oranında bir tane erkek çocuğu olduğu için taşıyıcı. Direkt sağlıklıyı sorduğu için bu yanlış olmuş. Taşıyıcı ifadesini kullansaydı kabul edebilirdik. Kız çocuğu taşıyıcıdır. Evet, bakıyorum kız çocuğunun taşıyıcı olduğunu görüyorum. Hastalık X geniyle çocuklara aktarılmış olabilir. Neden? Çünkü anneden geliyor ve X hem erkek evlatta hem de kız evlatta ortaya çıkan bir kromozom. Dolayısıyla X geniyle aktarılmış olabilir ifadesi doğru olacaktır. Hem kızda hem erkekte bulunduğu için. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Çuha bitkileri 25-35 santigrat derece sıcaklıkta beyaz renkte, 15-25 santigrat derece sıcaklıkta kırmızı renkte çiçek açarlar. Dağda yetişen kara hindiba bitkisinin boyu kısa, ovada yetişen kara hindiba bitkisinin boyu daha uzun olur. Ergün Bey çiçekçiden aldığı beyaz çiçek renkli çuha bitkisini 20 santigrat derecede sıcaklıktaki evinin balkonunda bakmaktadır. Erdoğan Bey yaylada topladığı kara hindiba bitkilerini deniz kenarındaki yazlığındaki bahçeye dikmiştir. Evet, ortamlarını değiştirmiş. Dolayısıyla bir modifikasyon örneğiyle karşı karşıyayız. Her iki bitki yeni çevreyle sağlıklı bir şekilde uyum sağladığına göre yorumlardan hangileri doğrudur diye sormuş bize.
Ergün Bey'in balkonda yetiştirdiği çuha bitkisinin yeni açan çiçekleri kırmızı renkte olur. Beyaz renkte almış. 20 santigrat derecedeki sıcaklık. 20 santigrat şu aralıkta, yani 15 ile 25 aralığında. Dolayısıyla ne renk olmasını beklerim? Kırmızı. Doğru. Erdoğan Bey'in yazlığa diktiği karahindiba bitkisinin boyu uzamaya başlar. Yazlığa diktiğinde ovada yetişen karahindiba bitkisinin boyu daha uzun olacağı için burada da yine bitkinin boyu uzamaya başlayacaktır. Çünkü dağdayken daha kısa. Onu da alıp deniz kenarına indirirse, yaylada yani yüksek yerde topladığını deniz kenarına indirirse boyu uzamaya başlar. Her iki bitki de önceki fiziksel özelliklerini korur. Hayır, her ikisi dış görünüşlerini değiştirirler. Bir modifikasyon örneğidir. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru cevabımdır. Tartı aletleri üzerinde bulunan cisimlerin kütlelerini ölçer. Cafer tartı platformuna çıkarak gösterdiği değeri, okuduğu değeri kaydeder. Daha sonra tek ayağını kaldırarak tartı aletinin okuduğu değeri kaydeder. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bir durumunda yani tartıya normal bir şekilde çıktığında iki ayağı üzerinde olduğundan tartı platformu iki durumuna göre yani tek ayağı üzerinde olduğu duruma göre daha az basınç uygular. Şimdi katı basınç formülümüz neydi? P eşittir F veya G bölü S'ti. S dediğimiz şey yüzey alanı, G ağırlık, F de kuvvette duruma göre değişecekti verilen duruma göre. Şimdi eğer ben yüzey alanını ne kadar küçültürsem basıncım o kadar artar. Burada Cafer tek ayağının üzerine çıkarsa ne yapacak? Basıncını arttırmış olacak. İki ayağındayken daha az basınç uygular. O yüzden birinci öncülümüz doğru. İkinci durumda yani tek ayağı üzerinde olduğunda tartı birinci duruma göre daha küçük değer okur. Şimdi burada aynı kişi çıkıyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde kütle değişikliği söz konusu değil. Kütlelerimizi ölçüyoruz. Kütleleri de ölçen bir aletin üzerine çıkmışız. Ben sadece aynı şekilde kaldığım için, sadece yüzey alanımı değiştirdiğim için okunan değer ne yapmaz? Değişmez. Cafer'in kaydettiği değerler aynıdır. Kesinlikle aynı olmalıdır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça azalır. Şekil birinci durumda içerisine bir miktar helyum gazı konulan balonun ucu bağlanarak serbest bırakıyor. Balon yükselmeye başladığında görünümü sırasıyla 2 ve 3. durumdaki gibi oluyor. Buna göre balonun giderek şişmesiyle ilgili olarak ifadelenen hangisi doğrudur? Şimdi yukarıda bana bir açıklama vermiş. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça azalır. Basınç azalırken hacim de onunla ters orantılı olacak şekilde artar. Yani balon uçmaya başladıkça, yükselmeye başladıkça basınç azalır ve hacim artar. Dolayısıyla balonum şişmeye başlar. Balon yüksek bir yerden bırakılmıştır. Balon yere düşerken açık hava basıncı arttığı için şişmeye başlar. Az önce ifade ettik. Hacim ve basınç ters orantılı ve balon yukarıya doğru uçmaya başlar. Dolayısıyla hacmi artar, basıncı azalır. Bu yüzden Birinci öncülümüz yanlıştır. Balon deniz seviyesinden serbest bırakılmıştır. Balon yükseldikçe açık hava basıncı azaldığından şişmeye başlamıştır. Doğru. Balonun bulunduğu ortamın açık hava basıncı azaldıkça balon içerisindeki gazın basıncı da azalmıştır. Gaz basıncı azalacaktır. Dolayısıyla hacmi artacaktır. Ve zaten bir süre sonra iç basınç sürekli dış basınca kendini eşitlemeye çalıştıkça içerideki gaz basıncı azalacak fakat balonun hacmi büyüyecek. Bu aradaki farktan ötürü de balon bir süre sonra patlayacaktır. Bu yüzden doğru cevabım 2 ve 3 olmalıdır. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Yani tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Bir kimyasal tepkimeye giren ve ürünlerin kütlelerinin zamana bağlı değişimi grafikte verilmiştir. Grafikle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Öncelikle grafiğimize bir bakalım. Kırmızı ve mavi çizginin azaldığını, yeşil çizginin de arttığını görüyorum. O zaman miktaren azalanlar girenlerde bulunurken miktaren artansa ürünlerde bulunacak. Kırmızı ve mavi, kırmızı K'yı temsil ediyor, mavi ise L'yi temsil ediyor. O halde K ve L kullanılmış, yani girenlerde ne oluşmuş? M oluşmuş. Tepkimeye girenler K ve L maddeleridir. M maddesi üründür. Az önce ifade ettik. Doğru. K ve L maddelerinin kütlelerinin toplamı, yani girenlerin kütlesinin toplamı M maddesinin kütlesine eşittir. Evet, yukarıdaki verilen bilgiyle eşleşiyor. Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşittir. Kütlenin korunumu yasası vardır. K ve L maddeleri aynı anda kimyasal tepkimeye uğramaya başlamıştır. Evet, burada bir kimyasal tepkime başlamış ve sonrasında da tepkime devam etmiştir. K ve L maddelerinin fiziksel özellikleri birleşerek M maddesinin fiziksel özelliğine dönüşmüştür. Adı üzerinde bir kimyasal tepkime gerçekleşiyor. Bu yüzden K ve L'nin özellikleri birleşip tekrardan M'de bir yeni fiziksel özellik ortaya çıkarmamış. Daha doğrusu ona bir dönüşüm göstermemiştir. Çünkü bu kimyasal değişikliktir. Kimyasal yapı değişmiştir. Bu yüzden D seçeneğimiz yanlıştır. Ali öğretmen sınıfta öğrenciyle aşağıdaki etkinliği yapıyor. Kırmızı lahanayı küçük parçalar halinde kesilir. Kesilen lahana parçaları üzerine sıcak su dökülür. Oluşan karışımın sıcaklığı oda sıcaklığına gelinceye kadar beklenir. Karışım soğuduktan sonra bir süzgeçle lahana yaprakları sıvıdan ayrılır. 3 adet özdeş cam kavanozların içerisinde elde edilen kırmızı lahana suyundan eşit miktarda konulur. Limon suyu, yağsız süt ve deterjanlı sudan birer tatlı kaşığı alarak cam kavanoza ayrı ayrı konulur. Cam kavanozdaki sıvıların renk değişimi gözlemlenir. Bir süre sonra kavanozdaki sıvıların renkleri şekildeki gibi oluyor demiş bize. Bu etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi kırmızı lahana suyu asitlerde kırmızı renk, bazılarda yeşile yakın renklere elde ediyoruz. Bir nolu kavanoza limon suyu eklenmiştir. Limon suyu asidik özelliğe sahip olduğundan lahana suyunun rengini kırmızıya dönüştürmüştür. Az önce de ifade ettik. Asitlerde kırmızı renge bürünüyordu. O yüzden A seçeneğimiz doğrudur. 2 nolu kavanoza yağsız süt eklenmiştir. Yağsız sütün pH'i 7'ye yakın olduğundan lahana suyunun rengini değiştirmemiştir. Burada yeşil rengine dönüşmüş. Bazılarda yeşil rengini veriyordu. Bu yüzden bu ifademiz de yanlış olmuş. 3 nolu kavanoza Deterjanlı su eklenmiş. Deterjanlı su bazik olduğundan lahana suyunun rengini mor renge çevirmiştir. Yeşilin tonlarında olması gerekiyordu. Deterjanlı su bazik bir özelliktedir. Bu yüzden bu ifademiz de yanlış olmuş. 1 nolu kavanozdaki lahana suyu ile 2 nolu kavanozdaki lahana suyu eşit miktarda karıştırılırsa 3 nolu kavanozdaki lahana suyu ile aynı renge sahip olur demiş. Asitlerde kırmızı renk, bazlarda yeşil renk yapıyordu. Burada üçüncüsünde bir mor renk göstermiş bize. O yüzden D seçeneğimiz yanlış oluyor. Bu yüzden A seçeneğimiz doğru cevabımız olmalıdır. Ergün öğretmen sınıfta 3 farklı deney düzeneği hazırlayıp bu düzeneklerle ilgili öğrencilerin bağımlı, bağımsız ve kontrol değişkenleri belirlemelerini istemiştir diyor. Evet, deney düzenekleri şu şekildedir. Bu düzeneklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Birinci düzenekte bağımsız değişken sıvı kütleleridir. Hemen bakalım. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Yani bu sabit. Bizim bağımsız değişken olması için sıvı kütlelerinin değişiyor olması lazım. Biri 200 gram, biri 300 gram değişmiş. Geri kalan nicelikleri sabit tutmuşum. Evet, o zaman A seçeneğim doğrudur. İkinci düzenekte bağımsız değişken özdeş ısıtıcı sayısıdır. Bakalım 100 gram, 100 gram kütleleri sabit tutmuş, sıcaklıkları sabit tutmuş 20'şer santigrat derece. Sıvıların cinslerini sabit tutmuş, zeytinyağı olarak göstermiş. Fakat ısıtıcıların sayısı farklı olduğu için yine bir bağımsız değişken örneğidir. Üçüncü düzenekte bağımlı değişken sıvıların cinsidir. Bakalım miktarlarını sabit tutmuşuz, sıcaklıklarını sabit tutmuşuz, cinslerini değiştirmişiz. Ben bunu değiştiriyorsam, dışarıdan bir etki olarak bunu değiştiriyorsam bu bağımsız bir değişkendir. Bu yüzden bağımlı değişkenimiz ifadesi yanlıştır. İkinci düzenekte bağımlı değişken termometrelerin gösterdiği değerdir. İkinci düzenekte her şeyi eşit tutmuş ısıtıcılar dışında. Isıtıcılar değiştiğinde termometrede okunacak sıcaklık değişimini gözlemlemek istediği için bağımlı değişken termometrede gösterilen değer olabilir. Ama C seçeneği bağımlı değişken değildir. Eşit kollu teraziler cisimlerin kütlelerini ölçmeye yarayan aletlerdir. Terazinin bir kefesinde kütleyi öğrenmek istediğimiz cisim, diğer kefesine ise o cismi dengelemekte olan ve üzerine kaç gram ya da kilogram olduğunu yazan kütleler getirilerek denge sağlanır demiş. Eşit kollu terazi düzeneklerinde basit makinelerle karşılaştığında yorumlardan hangileri doğrudur diyor bize. Desteğin ortada olduğu kaldıraç düzeneğine örnektir demiş. Evet, çünkü ben buraya bir miktar koyduğum zaman, bir gram koyduğum zaman bu yükselişe geçiyor ve durum eşitlenene kadar ben karşılığındaki kütleleri yerleştiriyorum. Dolayısıyla birbirlerine farklı yönde hareket uyguluyorlar. Yani F kuvveti aşağıyayken örnek veriyorum kütle yukarıya doğrudur. Dolayısıyla doğru. Kuvvet kazancı vardır demiş bize. Burada kuvvetli yük aynı yönlü olmadıkları için aslında sadece iş kolaylığı vardır bize. Dolayısıyla kuvvet kazancı yoktur. İş kolaylığı sağlar. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 3 olmalıdır.
Çıkrık sistemleri yükün bağlı olduğu ipin sarıldığı silindir ile bu silindiri döndürmeye yarayan çıkrık kolundan oluşur. Çoğunlukla çıkrık kolunun uzunluğu silindirin yarıçapından büyük olacak şekilde tasarlanır demiş. Çıkrık sistemleriyle ilgili olarak ifade edilen hangileri doğrudur? Kuvvet kazancı olan düzeneklerdir. Burada ifade ettiği gibi çıkrık kolunun uzunluğu silindirin yarıçapından büyük olması demek kuvvet kazancını gösterir. Çünkü biz kuvvet kazancını büyük R bölü küçük R'den buluyoruz. Dolayısıyla çıkrığın kolu ne kadar uzun olursa kuvvet kazancım o kadar fazla olacaktır. İşin daha kolay yapılmasını sağlar. Kuvvetten kazanç sağlayacaktır. Dolayısıyla bize de iş kolaylığı da sağlayacaktır aynı zamanda. Sadece kuyudan su çekmek için kullanılır. Hayır, sadece kuyudan su çekmek için değil, başka alternatifler üzerinde de, sistemler üzerinde de kullanılacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Ayrıştırıcılar besinlerini üretici ve tüketicilerden, ölülerden, tüketicilerin ölülerinden karşılar. Genellikle bakteri ve mantarlardan oluşurlar. Besin zincirinde tüketici olarak görev alırlar. Ayrıştırıcılarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bize. Doğal ya da yapay olarak üretilen zehirlerin bir kısmını zararsız hale getirirler demiş. Bu doğru bir ifadedir. Çünkü toprağa karıştırıyorlar. Dolayısıyla doğal ya da yapay olarak üretilen zehirlerin bir kısmını zararsız hale getirebilirler bu döngüde. Canlı atıklarını yeniden üreticilerin kullanabileceği azotlu bileşiklere dönüştürürler. Yapılarında bulunan enzimler sayesinde kalıntıların üzerine bu enzimleri yerleştirerek onların sıvılaşmasını sağlar. Dolayısıyla kendisi beslenirken bu sırada birçok mineralleri ve azotlu bileşikleri toprağa karıştırırlar. Böylelikle bu döngü devam etmiş olur. Doğrudur. Bitki de bu azotu kullanır çünkü. Karbon döngüsüne fotosentez yaparak dahil olurlar. Tüketici canlılardır. Bu yüzden azot döngüsüne katkıda bulunurlar aynı zamanda. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Zirai don olayından korunma yöntemleri. Tarım ürünlerini don olayından korumak için çok çeşitli yöntemler uygulanmaktadır. Her yörenin iklim durumuna yapılan tarımın şekli, yetiştirilen bitkinin özelliği ile ilgili tarım işletmesinin imkanlarını göz önüne alınarak bu yöntemlerden en uygun, en pratik ve en ucuz olanı seçilmelidir. Tek bir yöntemle önlem alınabileceği gibi gereken durumlarda birkaç yöntemle birlikte uygulanarak don olayının zarar yapması önlenebilir. Önemli olan konu doğru ve en etkili olan yöntemlerin seçilmesi ve doğru şekilde uygulanmasıdır. Manavgat'ta yaşayan Şaban Bey, turfanda yetiştiriciliğiyle meşgul olmaktadır. Serasında yaz aylarında salatalık, kış aylarında ise domates yetiştirmektedir. Yaz mevsiminde bazen don olayıyla kış mevsiminde bazen don olaylarıyla mücadele etmek zorunda kalmaktadır. Bunun için Meslektaşları fosil yakıt kullanırken Şaban Bey güneş panelleri kullanarak gündüzleri güneş pilleri doldurmakta, gece don olayı olduğunda sera içerisinde bulunan ampuller yardımıyla domateslerin donmasını önlemektedir demiş. Şaban Bey'in don olayıyla mücadele yöntemleriyle ilgili olarak yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Yenilenebilir enerji kullanmaktadır. Burada da ifade etmiş zaten. Güneş pillerinden yararlanmış. Güneş yenilenebilir enerji kaynağımızdır. Ampuller sayesinde domatesler gece de fotosentez yapmaktadır. Fotosentez için güneş ışığı bizim önceliğimizdir ama bu ortamda yeteri kadar ışık sağlanabilirse fotosentez de yapılabilir. O yüzden ikincisi de doğrudur. Bu yöntem aynı zamanda sera etkisinin oluşumunu azaltmaya yönelik bir çalışmadır demiş. Evet, kesinlikle doğru. Dolayısıyla her üçü de verilenlerden doğru olmuştur. Hücrede bulunan besinlerden enerji elde edilmesi olaylarından biri oksijenli solunumdur. Oksijenli solunumda besin oksijen kullanılarak en küçük parçalarına ayrılır. Bu sırada ATP olarak adlandırılan enerji açığa çıkar demiş ve bize bu döngüyü göstermiş. Oksijenli solunumla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su döngüsünün bir basamağıdır. Evet, oksijenli su suyun ortaya suda bulunan oksijen yapısının bulunduğu için su döngüsünün de bir basamağıdır kesinlikle. Karbon döngüsünün bir basamağıdır karbondioksit ortama verdiği için. Sadece tüketicilerde gerçekleşir. Hayır, üreticiler yani özellikle bitkilerde geceleri solunum yapabilirler. Dolayısıyla ortama da karbondioksit verirler. Sera etkisi oluşumuna katkı sağlar. Doğrudur çünkü ortama karbondioksit veriyoruz. Yanlış olan seçeneğimiz C şıkkıdır. Ekoloji canlının birbirleri ve çevresiyle ilişkilerini inceleyen bilimdir. Ekolojik ayak izi ise belli bir nüfusun doğaya saldığı karbondioksit ve benzeri atıkların ne kadar yük oluşturduğunu hesaplamak için kullanılan bir yöntemdir. Biyolojik kapasite, doğanın insan yükünün ne kadarını karşılayabileceğinin göstergesi olarak tanımlanabilir. Şekilde küresel ekolojik açıklık grafiği verilmiştir. Grafikle ilgili olarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş. Ekolojik ayak izini maviyle, biyolojik kapasiteyi de pembeyle göstermiş. Doğanın insan yükünün ne kadarını karşılayabileceğini gösteriyordu pembe olan. Grafikle ilgili olarak demiş, insanların yaşaması için gerekli kaynaklar azalmaktadır. Çünkü kapasite azalıyor, ekolojik ayak izi ise artıyor. O yüzden birinci öncülümüz doğrudur. İnsanların doğada oluşturdukları yük artmaktadır. Ekolojik ayak izinin arttığını görüyoruz. Doğaya saldığı karbondioksit ve benzeri gazların fazlalığından ötürü. Yenilenemez enerji kaynakları tüketimi azalmaktadır. Hayır, yük artıyor demek ki yenilenemez enerji kaynaklarını kullanıyoruz. Onun dışında ortama da zararlı gaz veriyoruz demektir. Bu yüzden 1 ve 2 buradan çıkarılabilecek durumlardır.
Termik santral çoğunlukla kömür gibi fosil yakıtların kullanılmasıyla açığa çıkan ısı enerjisiyle ısıtılan suyun buhar basıncından yararlanarak türbinlere döndürülür. Türbinlere dönüştürülmesi sonucunda elektrik enerjisinin üretildiği santrallerdir. Rüzgar santrali rüzgarın gücünden yararlanarak türbinlerin döndürülmesi sonucunda elektrik enerjisini üreten santrallerdir. Termik santrallerle rüzgar santralleri karşılaştığında aşağıdakilerden hangisi yanlış olur demiş. Termik santrallerde yenilenemez enerji kaynakları kullanılmaktadır. Çoğunlukla kömür dediğimiz fosil yakıt ifadesi yenilenemez enerji kaynağı olduğunu gösteriyor. Rüzgar santrallerinde çevreyi kirletmeden elektrik üretilmektedir. Evet, tamamen yenilenebilir enerji kaynakları kullanıldığı için doğaya herhangi bir zararı yoktur. Termik santraller küresel ısınmayı tetiklemektedir. Çünkü fosil yakıtlar sonucunda ortalığa gazlar çıkıyor yenilenemez enerji kaynakları kullanıldığı için. Doğru. Rüzgar santrallerinde doğadaki kaynak tüketimi daha azdır. Burada böyle bir ifade söz konusu değildir. Sadece bir dönüşüm söz konusudur. Rüzgar gücünden yararlanılıyor. Bu yüzden D seçeneğimiz yanlış olmuştur. Elektrik enerjisi günlük yaşamımızda sıklıkla karşılaştığımız ve ihtiyaç duyduğumuz bir enerji türüdür. Kullanmış olduğumuz bu enerji türü hangilerinden elde edilir demiş. Arabalarda dizel yakıt kullanarak burada bir enerji türü elde etmiyoruz. Elektrik enerjisi elde etmiyoruz. Barajlarda hidroelektrik santralleri kurularak suyun gücünden yararlanarak su elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Birinci öncülümüz yanlış, elde etmiyoruz demiştik. İkinci öncülümüz doğru. Farklı yöntemlerle ısı ve hareket enerjilerinden dönüştürülerek ısı sonucunda elektrik enerjisi ve hareket sonucunda elektrik enerjisi üretimi söz konusudur. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru cevabımızdır. Bir cismin elektrik yüklü olup olmadığını belirlemek için elektroskop kullanılır. Nötr bir elektroskopun topuzuna eksi yüklü bir cisim dokundurulduğunda, dokunduruyormuşuz eksi yükü. Elektroskopun yaprakları biraz açılıyor. Daha sonra elektroskopun topuzuna durumlardan hangilerinde yapraklar kesinlikle kapanmaya başlar demiş. Şimdi dokundurulduğunda topuz eksi yükle yüklendi. Dolayısıyla ne yaptı? Yapraklar, eksi yükler birbirlerine ittiği için yapraklar da birazcık açılacak. Ben kesinlikle kapanmasını istiyorum. Artı yüklü bir cisim dokundurulduğunda birazcık kapanacak. Çünkü zıt yükler birbirlerine çekecekler ve böylelikle yapraklar birazcık kapanacaktır. Eksi yüklü bir cisim dokundurulduğunda demiş. Eksi yüklü bir cismi dokundurulsak yine yapraklar biraz açılır. O yüzden bu olmaz. Nötr bir cismi dokundurduğumuzda zıt yükler birbirlerini çekecekleri için yine bir çekme kuvveti meydana geleceği için nötr dokundurulduğunda yine yapraklar birazcık kapanacaktır. O yüzden doğru cevabım 1 ve 3C seçeneği olmalıdır.
Şekilde meyve rengi yeşil ata bezelyelerin çaprazlanması sonucunda elde edilen birinci kuşak bezelyeleri verilmiştir. Bu çaprazlamaya göre bezelyelerin meyve rengiyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi 2 yeşil bezelye çaprazlanmış, 3 yeşil 1 sarı çıkmış. Demek ki bunlar kesinlikle heterozigot diyebilirsiniz ki bir tane sarı elde edebilelim. Ata bezelyelerden biri homozigot baskın karaktere sahiptir. Homozigot olursa küçük yani çekinik gen elde edemem. Bu çaprazlamaya bakarsak büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a tam olarak uyum sağlıyor. Demek ki benim ata bireylerim heterozigot. Bu yüzden ilk öncülüm yanlış. Birinci kuşaktaki bezelyelerden biri homozigot baskın karaktere sahiptir diyor. Bu kuşakta elde ettiğim bir tane homozigot baskın karakter bulunuyor. Birinci kuşak bezelyelerden biri homozigot çekinik gene sahiptir. İşte burada homozigot çekinik bir gen barındırıyor. Birinci kuşak bezelyelerinden ikisi heterozigot baskın gene sahiptir demiş. Evet, iki tane de yani %50 oranında heterozigot genim var. Bu yüzden A seçeneğim yanlış oluyor.